Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ee, şöyle çekeyim arkadaşlar. Ee, şu kameramı sileyim. Ee, bugün sizlere gene yeğenimin kümesindeyim. Satılacak kuş varmış. Onları çekeceğiz. Kuşları çekeceğiz. Yumurta, bıldırcınlar yumurtlamış. Onları çekeceğiz. Şöyle neredeydi? Ha şurada. Küçücük de. Bıldırcın yumurtası. Şu bir. Bu
Bu bir. Başka bakalım bakalım var mı?
bir.
Bir bu. Başka yok zaten. Başka başka kuş çıkmıyor.
Aynen arkadaşlar, kışın ol, kış olduğu için
Kış olduğu için normalde günde üç tane yumurta alıyorum ben. Kış olduğu için artık bir tane alıyorum.
e, arkadaşlar e, yeğenimi duydunuz. Kışın yani çok yumurtlayan olmuyor.
Öyle yemleyelim kuşlarımızı göre.
Şöyle arkadaşlar.
Bu karışık yem arkadaşlar, hepsinden bir üstüne hepsinden var. İçini göster.
Şöyle arkadaşlar. E, kuşlarımız yani burada çok kuş var ama hiç yani bakmaktan az sıkılmıyorlar. Kuşlarımız zaten karışık bayılıyor. Buğday da vardı altında. Özel alıyorlar bunlar. Sürpriz hediye gibi. Palımız gene orada arkadaşlar geçenki videoda. Anıl satılacak hangileri var?
Bak bu pallar, bu pal on beş yirmi liraya veririm bu palı.
Şöyle arkadaşlar yirmi lira, on beş lira, yirmi beş lira.
Onu veririm. Sonra şey veririm.
Ama arkadaşlar ee,
Ee, geçen gün şey bu dün bunu çekmiş miydik? Bunu yakaladık, sonradan yakaladık.
yok aynen sonradan yakaladık.
Bunu, bunu ben dün yakaladım Kaan'la beraber. O gün video, video çekemedik çünkü Kaan'ın telefonu, annesinin telefonu aşağıdaydı. Çekemedik.
Şöyle göster kankam.
O yüzden göstereyim. Böyle posta kırmızısı diyelim. Tam posta değil. Buna da buna da beş lira beş lirayı veririm bunu da.
Yavru biraz kuş cik cikmiş. Dur kanka gözükmedi. Şunu arkadaşlar.
Oynar yavrumuz var işte.
Oyunları satacağım mı?
Balinalarımız var. yetmiş oyunları satmıyorum. Oyunları satmıyorum. Balinamız var.
Şöyle arkadaşlar.
Şöyle bir tane şeyimiz var.
beş on lira buna da diyorlar. Ne?
Bir tane bak bunu çek. O da satılık. Bak bu da on beş.
Bu ne? Bunun cinsi ne lan?
Ama ben bunları uzağa satarım. Bursa Kanal boyu içi, içi çekmem. Ya, şey satmam. Çünkü bu bilmiyorum mavi bir e, mavi enseli mavi ne diyorlar.
Cinsi ne bunların?
Öyle herhalde.
Kaç para diyorsun? beş on lira.
on beş lira. Ama bunları uzağa satacağım.
Kanka ka
Çünkü birisinden yakaladık. Bir ondan verişmiyoruz. Ondan uzağa satacağım.
damar kuşlarıymış onun. Çift ozlardan başka yerler satacağız yani.
beş yolla falan satarız arkadaşlar.
Aynen.
beş yolda.
beş yola gelmez arkadaşlar. Herkes öyle diyor. Sahibi zaten hediye verdi bize. Hadi sizin olsun dedi. Yakalamışsınız dedi. Başka var mı burada satılık?
He? Burada burada başka satılık yok.
Başka satılık? Evet arkadaşlar duydunuz. Balinalar zaten söylemiştim. yetmiş, yetmiş beş, seksen. Erkek ikisi de. Erkek balina, dişi balina.
Gel çık.
Orada var mı?
Az öbür tarafta çekelim.
Öbür, burada var mı?
Orada miskiler var işte. Onları dün ayrıntılı çekememiştik.
Geçen gün çek.
Hem dedem şeyi kapatmış kuşları. Ee, eşi kapatmış çift tane mi ne?
Çift. Böyle
Kaçmışlar kuşlar.
çift tane var arkadaşlar böyle.
Kaçmışlar kuşlar. Şunlar herhalde. Bak bunların bir tane yumurtası vardı. Ben bunların yumurtasını aldım.
Şunların.
Şeylerin altına sürdüm. Şey Almanların altına sürdüm. Almanlar daha iyi bakıyor diye. Ama başka yumurta yok.
Şöyle arkadaşlar böyle.
Bunun da belki vardır. Arka vardır. Bunu sonradan attım. Buraya da Mardinler yumurta yapıyor, yumurta yapacak dostlar.
Arkadaşlar.
Yuvasını. Bunlar da miskiler.
Böyle arkadaşlar Mardinler.
Bunun da gözü kör.
Dün gösterdim.
Bunun da bir gözü kör.
Söyledik söyledik.
Onu yakaladık zaten. Dün söyledik ona.
Şöyle. Arkadaşlar. Oğlum bunun kapısını açık unutmuşsunuz.
Ne?
Burayı ha, bunlar şeyin.
Ya bunlar arka taraf.
Şöyle satılık dışarıda var mı? Yarısı satılık.
Var var var. Var var dışarıda da var.
Şunu açalım.
Gösteririz. Yakaladık. Dün de bir tane daha yakaladım. Onu da göstereceğim.
Aa, ben gidince. Arkadaşlar dün ben dörtte gittim, haberiniz olsun. Yani buradan.
Göstereyim. Bu zaten benim yüksek uçucum. Ben bunu ben bu benim kendi yavrum.
Evet arkadaşlar posta.
Arap'tan Arap'tan şeyi Alman'a vurdum, beyaz Alman'a.
Araplar. Posta. Alman ançi.
İçerideki gördüğünüz Almanlar işte o, onun yavruları. Bak burada da bir tane Alman var. O içerideki gördüğünüz erkekle dişinin yavruları.
Tamam. Kanka kaldırmayın kuşları, çok rüzgar var.
Gene onun dişisi. İçeride gördüğünüz dişisi onlar gene şey.
Kanka neler satılık şimdi? Tamam Almanlar bekleyeceğiz.
Şimdi gel gel.
Almanlar. Evet kankam.
Buradan ilkten söyleyeyim ben sana. Bak bunlar bunların iki tanesi satılık.
Bunlar satılık yarısı.
Bak şurada bir tane bıyıklı var, görüyor musun?
Hangisi kanka? Şöyle.
Bak bıyıklı kırmızı.
Hangisi? Sen kamera... Bu mu?
Hayır bu değil, bak bu.
Şu.
Bak şu.
Şu.
Evet o.
Erkek mi mi bu?
Evet bu bilmiyorum erkek herhalde.
Bu erkek arkadaşlar zaten bir cüsseli.
Bunu satıyorum.
Kaç para? Çifti kaç para? Çift mi? Dişili erkek mi?
Dişili erkekler herhalde. Bak şunun yanında da bir tane dişi var ya.
Bu kaç para? Hangisi? Şu.
Yavrusu o da şey yani ikisi kardeş.
İkisi değil mi şunlar?
Onların ikisini satıyorum takıma yüz elli lira. yüz lira, yüz lira, yüz elli lira.
yüz elli lira.
Öyle o arası satarım.
yüz elli lira. yüz, yüz elli ile yüzün yüz yirminin ortası.
Yani öyle, öyle diyelim. Onları satıyorum.
yüz yirmi beş de deyin, yüz yirmi de deyin, yüz on da diyebilirsiniz.
Arkadaşlar ufak, ufak bir uçuş yapacağız.
Aa, arkadaşlar rüzgar aşırı çok var.
Çünkü çok rüzgar var, çok aşırı var.
Aşırı. Dünden bilen çok var. Başka kanka onlardan başka satılık var mı?
Yapacağız. Onlardan başka yok. İçeride geçen gün bir tane kuş yakaladım arkadaşlar. Kepçeyle beraber. Yanlışlıkla bu Isparta'mızın Şey neydi o, kanadına geldi. Kanadı incildi. Çok dönen bir kuşumuz. Biz buna ben yirmi sekiz tane kuş verdim.
Dur kanka.
Ee, bisiklet aldım ben. De başka bir yerden adam bunu satmış. Gene geri geldi. Ama ben ben başka kuş yakalarken bunu da kepçenin arasına girdim.
Bakabilir miyim? Şöyle arkadaşlar.
Bunun kanadı gitti.
Arkadaşlar kuşlar tertemiz.
Hatta uçuşuna bakabilirsiniz.
Bit, biri, kuş, at şeyi falan hiçbir şey yok arkadaşlar.
Bak uçuşu çok şey.
İlaçları gösterelim mi? O ilaçları. Arkadaşlar ilaçları görseniz hani istediğin her türlü ilaç var arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Bak mesela bu ağız burun.
Ha arkadaşlar.
Ağız burun hı. Bu şey neydi onun sularına damlatıyorum. Bir de üstüne damlatıyorum bundan. Ondan sonra burada batikon var.
Burada ne var lan? Ne ötüyor? Ha saka var değil mi?
Evet.
Şöyle saka.
Burada ondan sonra işte böyle. Bu göz taşı, şu göz taşı mavi olan.
Şu kırmızı ne? Kırmızı.
Göz taşı. Bu kırmızı ee, neydi onun adı? Göz, göz için herhalde. Bunlar da şey için.
Tamam, incelememize gerek yok.
Bu kafa hapı. Bunu hiçbir yerde bulamazsınız arkadaşlar. Anca hastanelerden biz aldık bunu. Bunu çok zor alabilirsiniz. Yoksa insanları çünkü kullandığı bir şey kuşlar da kullanıyor. Mesela tetra falan da var. Onlar şimdi arkada.
Kanka biraz uzun oldu video. altı dakika oldu. Biraz kısalım.
Tamam. Şimdi dur uçuralım, bir uçum yapalım.
Ne? Aynen bir küçük uçum yapalım. Küçük. Biz oturalım kanka. Sen otur.
Siz oturun.
Sen.
Çekin.
Aynen biz çekelim. Şöyle yem atarım ben ara ara. Kuşların karnı aç zaten.
Tamam sen şey yapma. Ben sana yemek deyince bayrağı atar.
Tamam.
Hemen.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar kuşlar. Görüyorsunuz.
Bayrağı yemek kaldı.
Yem at Kayra. Arkadaşlar çok küçük bir uçum oldu.
Çek bak oradan gelenler. Orada çıkıyor.
Arkadaşlar şurada var. Görüyorsunuz. Karşıda bak arkadaşlar o şey dediğimiz. Ara.
Tamam.
Şöyle arkadaşlar.
Kapanışı yapalım. Zaten çok fazla.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, böyle videolar istediyseniz, isterseniz e, yorumlara yazabilirsiniz. Evlerimiz yakın zaten arkadaşlar. E, böyle video çok gelecek artık. Ya, iyi günler.